Günümüzde kanunlara uyarak ama Kur'an'a uymayarak hükümler veren hakimlerin ve birini öldürdüğü kanıtlandığı halde o kişiyi savunan ve kanunların açıklarından faydalanarak o kişinin daha az ceza almasını sağlayan, haksızı haklı, haklıyı haksız çıkaran avukatların Kur'an'a göre ahiretteki cezası ne olur?
Şimdi haklıyı haksız, haksız haklı çıkarıyorsa, haksız kararlar veriyorsa elbette ki sonucuna katlanacaktır. Ama bu bir kişinin avukatlık ve hakimlik yapamayacağı manasına gelmez. Şimdi ceza yargısı hakimlerin en fazla takdir yetkisinin olduğu bir sahadır bugünkü ceza yargılamasında. Ama İslam'da da takdir yetkisinin hemen hemen sıfır olduğu bir sahadır. Ceza sahası. Çünkü orada mantık şudur. O suçlu sandalyesinde olan kişi suç işliyorsa hakim sandalyesinde olan da işleyebilir. O kendisine verilen yetkiyi suç işlemek için kullanamamalıdır. Sistem buna göre kurulmuştur. Ama bugün maalesef birisinin berat kararı verdiği bir davada öbürüsü idam verebiliyor. Dolayısıyla bugün mesela objektif delil kuralı vardır İslam ceza hukukunda, ceza yargılaması hukukunda. Bunu hukukçular bilir, onun üzerinden anlatmama gerek yok. Ama bugünkü ceza yargılamasında delil sübjektiftir. Yani her şey delil olur, hiçbir delil hakimi bağlamaz. Sistem budur. Evet.